İrem Hanım merhabalar. Bize biraz e, kendinizi tanıtır mısınız? Nerede doğdunuz, nerede yaşıyorsunuz, ne okudunuz?
Merhabalar öncelikle. E, Ben Bitlis Adilcevaz doğumluyum. Van yüzüncü. Yıl Üniversitesi'nde lisans okudum, hemşirelik okudum. Bir süre Van'da çalıştım. Ailem de Van'da yaşıyor zaten. Ondan sonra yüksek lisansa başladım ben Atatürk Üniversitesi'nde. Bu sefer akademisyen oldum. Siirt Üniversitesi'ni kazandım. Siirt Üniversitesi'nde şu an araştırma görevlisi olarak görev yapmaktayım. Aynı zamanda Atatürk Üniversitesi'nde doktor öğrencisiyim.
Konuşarak Öğren yolculuğunuzu merak ediyoruz. Eğitime başladığınızda İngilizceniz var mıydı? Varsa seviyeniz neydi ve nasıl bir ilerleme kaydettiniz?
E, Ben aslında öncesinde farklı bir platformda İngilizce eğitimi aldım. Yani şimdi ismini söylemek doğru olmayacağı için sadece yani eğitim aldım farklı bir platformda. Ee, ama çok geliştiğimi düşünmüyordum yani. Hani aslında şöyle bir şey, İngilizce süreklilik isteyen bir şey gibi geliyor bana. Hani bir yerde bırakamıyorsun. Sürekli devam etmen gerekiyor. Çünkü yani haşır neşir olmayınca unutuyorsun. O aldığın eğitim boşa gidiyor biraz. Sonra bizim hocalardan biri işte size yine o da sizlerden eğitim alıyor. Kendisi çok saygın profesör. Ben de kendisini yani idol olarak alıyorum. O size önerdi. Ee, ben işte bıraktığımda beginner'dım. Ee, şimdi geçen e, kurs yani ders sırasında hoca intermediate'e ilerlediğimi düşünüyor. Yani düşündüğünü söyledi. Bilmiyorum yani ben de ilerlediğimi, geliştiğimi düşünüyorum. Intermediate seviyesindeyim ama başladığımda beginner'dım.
Eğitim süreciniz şu anda nasıl ilerliyor? Memnun musunuz? Aktif olarak neler yapmaktasınız?
Haftanın iki günü alıyorum ben eğitimi. Salı ve Perşembe günleri. E, Yarım saat kalıyorum eğitime ve birebir bir konuşma oluyor bu. E, yani günün o yoğunluğunu ya da haftanın o yoğunluğunu ben İngilizce eğitimi sırasında atabiliyorum. Hani hocam da gayet sıcakkanlı, iyi bir hoca. E, Hem geliştiğimi hissediyorum, hem yeni bir şeyler öğreniyorum. Hem e, hani speaking'e aşırı açık, bir de birebir olduğu için e, geliştiriyor da ve sürekli okuyorsun da bir şeyleri. O da zaten speaking'i geliştiren bir şey bana göre. Önceki kursla kıyaslayınca böyle düşünüyorum tabii ki. Öyle benim için keyifli oluyor yani gün içinde stresimi orada atmış oluyorum ve aynı zamanda gelişiyorum da.
Kariyer planlamada İngilizce e, sizin için ne kadar önemli oldu?
E, kariyer için şöyle yani yine hocamdan örnek vermiş olacağım ama mesela kendisine iş teklifleri geliyor. Biz dersteyken mesela aradı bir üniversitede, özel bir üniversiteydi. İşte bizim şu tarihte derslerimiz oluyor, İngilizce olacak şekilde anlatır mısınız dersi, dersinizi hani dersimizi anlatır mısınız diye. İlk teklifleri geliyor yani çünkü İngilizce biliyor. İngilizce her zaman yeni bir iş fırsatı sunuyor. Aynı zamanda biz uluslararası kongrelere katılabiliyoruz, yurt dışı deneyimlerimiz oluyor. Ya da işte biz makale sürekli makale tarıyoruz ve yani iç, için, olayın içinde olan insanlar bilir ki e, birçok bilgi bil, şeydir, İngilizcedir şu an. Yani literatürdeki birçok bilgi İngilizcedir. Yani tamamen Türkçe'ye çeviremeyen platformlar da mevcut. O yüzden İngilizceye her zaman ihtiyaç duyuyorsun. Kariyer planlamasında da, kariyerin içerisindeyken de yani Şöyle bir şeyleri araştırırken de her zaman İngilizce ihtiyaç duyuyorsun. İşte yarın öbür gün ben yurt dışına gidersem ya da yurt dışına gitmeyi düşünen insanlar olursa İngilizce bunun için e, çok iyi olur. Çünkü orada hiçbir şeye anlamsız bakmıyor olacaksın bu sefer. Hani hiçbir şey sana anlamsız gelmiyor olacak. Öyle ve tabii ki de iş teklifleri kaçınılmaz oluyor. İngilizce uluslararası hani bir dil olduğu için ve e, resmi dil diye geçtiği için birçok ülkede, o yüzden iş tekliflerine açıktır yani kariyer planlaması için kesinlikle kaçınılmaz, yani öğrenilmesi gereken bir dildir. Evet, yani iyi bir izlenim bırakmış oluyorsunuz. Hani İngilizce bilince karşı tarafta da iyi bir izlenim bırakmış oluyorsunuz.
Konuşarak Öğren'den almış olduğunuz eğitimi klasik kurs ve metotlarla karşılaştırdığınızda farklar nelerdir? Siz nasıl değerlendirirsiniz?
Birçok kursta topluca hani şöyle grup oturumları oluyor. Grup halinde konuşuyorsunuz. İşte sıranın size gelmesini bekliyorsunuz. Bir başkasını dinliyorsunuz sürekli. Ama e, sizin yani Konuşarak Öğren'de birebir hocayla görüşüyorsun ve her gün yeni bir kelime paylaşılıyor bizimle e, WhatsApp'tan bize danışman olan kişi bize her gün çeşitli kelimeler gönderiyor. O günün e, konusu için. Sürekli İngilizce ile haşır neşirsin bir kere. Gün içinde de öylesin. Ondan sonra hocayla birebir konuşuyorsun. Sadece sen konuşuyorsun ve hoca sadece seninle ilgileniyor. Bir yere kadar reading yapıyorsun. Hani o konuyu konuşuyorsun. Ondan sonra hoca speaking yapıyor. İşte o konu üzerine sohbet ediyor. Sonra senin senin konuyla ilgili görüşlerini sana hani seninle olan ilişkili kısmını sürekli sorguluyor. O yüzden hem speaking hem de reading çok aktif bu Konuşarak Öğrendi. Bence konuşmayı da en çok geliştiren şey speaking'tir. Ve hoca hiç Türkçe bilmiyor. Türkçe bilmediği için mecburen her şeyin İngilizcesini söylemek gerekiyor. Yine zorunda kalıyorsun yani maruz kalıyorsun.
Sesli bir iletişim üzerinden biliyorsunuz eğitim sağlanıyor. Avantajını veya dezavantajını gördünüz mü? Bu konudaki fikrinizi öğrenmek isterim.
Sadece orada gördüğün ders içeriği oluyor. Böyle derse odaklanmış oluyorsun. Bir başkasına değil, karşı tarafla iletişim halinde olunca, yüz yüze olunca sürekli hani ister istemez insanın e, zihni ya da işte gözleri kayıyor mimiğe, jeste, karşı tarafın iletişim şekline. Ama burada sadece ders kitabını görüyorsun, konu başlığını görüyorsun, konunun içeriğini görüyorsun ve konuşuyorsun yani. O an zaten birini görme ihtiyacı duymuyorsun. Sadece oradaki metne odaklandığın için bence böylesi daha verimli, yüz yüzeden daha verimli. Zaten yüz yüze gibi de sadece metne odaklanmış yüz yüze gibi.
Performans açısından e, değerlendirmek ister misiniz?
Ben bütçe açısından e, bir şey söylemeyi çok doğru bulmuyorum. Çünkü hani her kesime hitap etmeyebilir. Maddi gelir kişisel bir şeydir. Ben de hani pahalı bulmadım. Aşırı pahalı değil. Ayrılabilir kesinlikle. Günümüz bütçesinde herkesin ayırabileceği bir bütçe sağlıyorlar zaten. Hani bir e, fiyat diyelim sağlıyorlar. Yani performans olarak ben çok memnunum. Fiyat olarak da yeterli buluyorum. Yani çok pahalı bulmuyorum açıkçası.
Konuşarak Öğren, İngilizce başlangıç seviyesinde olan biri için yardımcı olabilir. Bu konudaki düşünceleriniz neler?
Yani ben açıkçası beginner olarak başladım. Zaten bir temelim vardı ama bence kesinlikle beginner'lara da hitap eden bir e, platform. Çünkü niye? Yani seviyene göre zaten başlatıyorlar ilk başta. Hani nesin, na- ne kadar biliyorsun ona göre başlatıyorlar. Hoca da ona göre bir yol alıyor zaten. E, gelişimine göre e, kitabı hani mesela ben ilk başladığımda farklı bir e, şekilde eğitim alıyordum. Biraz daha geliştikçe hoca kitap içeriğini değiştirdi. Daha farklı sorular ba- sormaya başladı.
Ben orada hissediyorum yani geliştikçe o da içeriği değiştiriyor. Bence beginner'lar için de aynı şey geçerlidir yani. Farklı başlarlar, farklı ilerlerler.
Gibi sizin yerinizde olmak isteyen öğrencilere bir öneriniz var mı?
Bir kere bu kursta aşırı İngilizceye maruz kalıyorsun. Hani bu Konuşarak Öğrende aşırı İngilizceye maruz kalıyorsun. Çünkü dediğim gibi hoca Türkçe bilmiyor. Haliyle senin İngilizceyi yani her şeyi İngilizce söylemen gerekiyor. O da hani konuşmadan önce araştırıyorsun. Ben zaten telefondan kelimelere bakıyorum. Hani her şeyi ben de yüzde yüz bilmiyorum. Cümleyi kurarken yine hoca al- hani düzeltiyor kurduğum cümleyi. Sonunda işte şunu yanlış söyledin, şu kelimenin telaffuzu hatalı gibi beni düzeltiyor, doğruluyor. Ama tabii ki daha çok dinlemek bence daha iyi telaffuz demek. O yüzden İngilizceye her anlamda e, bugün işte podcastler var, çeşitli podcastler var. Aynı zamanda sizin e, Konuşarak Öğrenin uygulamasında da var. Ben gördüm işte. Yani çok zaman ayıramıyorum işlerimden dolayı ama telaffuzu söyletiyorlar, kelime gönderiyorlar sürekli ya da paragraf çözdürüyorlar. Yani sürekli maruz kalıyorsun. Maruz bir şeye maruz kalınca o şeyde gelişiyorsun hani. O şeyle yüzleşiyorsun çünkü bu da seni geliştiriyor. Ben o yüzden tavsiye olarak kesinlikle aşırı bir e, dinlemeyi yani İngilizce dinlemeyi te- tavsiye ederim. Podcastler dediğim gibi yabancı şarkılar gibi biraz klişeleşmiş ama ben de öyle yapıyorum. Sonra İngilizce benim de kitaplarım var yani basit düzeyde beginner seviyelerinde ama okuyorum ben de mesela Dorian Gray'in, hatta şuradayken göstereyim mesela ben de böyle okuyorum şöyle altını çiziyorum e, bilmediğim kelimeleri yazıyorum yani. Sonra bir daha okuyorum. Yani biraz maruz kalmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Size kazandırdığı üç şey, size neler kazandırdığını düşünüyorsunuz?
Kariyer üzerinden söyleyecek olursam ben bazı e, makalelerin mesela İngilizce çevirisi olmuyor, P D F oluyor onlar. Ben onları İngilizce okuyabiliyorum. Bu beni mutlu ediyor. Ondan sonra altyazısız yani altyazı İngilizce altyazılı e, dinliyorum. Türkçe altyazılı değil, filmler izleyebiliyorum. Yani bir iki filmim var hani İngilizce altyazılı. Bu da beni mutlu ediyor. Çünkü yani anlayabiliyorum o izlediğim ya da dizileri anlayabiliyorum. Bazı tabii kalıplar var anlayamadığım ama genel itibariyle hakim olabiliyorum konuya. Bu da beni mutlu ediyor. Ondan sonra artık İngilizce şarkılar bana anlamsız gelmiyor. Çünkü ben müzik tutkunuyum ve yani sekizinci sınıftan beri herhalde İngilizce müzik dinlerim yani. E, şimdi anlamsız gelmiyor. O zamanlar anlamsızdı ama şimdi anlamlı geliyor. Bu da güzel. Yani bana kattığı şeyler bunlar ve daha çok sosyal olduğumu düşünüyorum. Çünkü ben İngilizce'de hani önceki grup oturumuydu. Daha çok insanlarla iletişime geç, geçince ve onların içinde hani hiç bilmediğim halde konuşuyordum. Bu benim bana bir özgüven kattı. Ben şimdi de mesela farklı bir yerde İngilizce konuşan birileriyle yüzleşince hiç çekinmeden konuşabilirim diye düşünüyorum.
İngilizce izlemek istediğiniz film ya da şarkı ya da kitap dediğiniz önerileriniz var mıdır?
Yani İngilizce için dizileri ben dizilerin daha çok hani izlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü orada iletişim çok daha fazla. Film biraz daha hani konuya ya da işte orada görsel bir şeye odaklandığı için ben filmden çok diziye ben biraz daha sanatsal yönü oluyor filmin. Bana göre dizide daha çok iletişim yani speaking var. O yüzden yani Friends Friends'i öneriyorlar. Yani ben de önerebilirim. Ben de izledim. Güzel yani.
Ondan sonra kitap olarak yani ben biraz kendim seçtim. Gidip birinden tavsiye almadım ama şöyle beginner'lar var, işte B birler falan böyle yazar zaten. Onları da alabilirler. Yine altyazılı YouTube'dan da izlenebilir, dinlenebilir. Müzikler var. Ben ge- genellikle Rihanna'yı dinlerim ya da Sia'yı dinlerim. Onları dinliyorum yani.
E, Sözlerini ezberlediğiniz İngilizce şarkı dersiniz.
Rihanna'nın s- Diamond şarkısını ezbere bilirim. Ben onu çok dinlerim çünkü. Onu ezbere bilirim. Söylerim de ama söylemek istemiyorum şimdi. <laughs> Çünkü sesim güzel değil.
Konuşarak Öğren'i birden ona kadar puanlarsanız sizin için kaç puan olur?
Birden ona kadar puanlarsam dokuz veririm. Bir puan da kendimden kırarım. Çünkü ben yeterince zaman ayıramıyorum. Yeterince zaman ayırsam çok daha geliştirebilecek.
Konuşarak Öğren'i birden ona kadar puanlarsanız kaç verirsiniz?
Yani ben zaten çok zor puan veren biriyim. Öğrencilerim de bilir yani. Ama e, ben dokuz puan veririm. Bir puan da kendimden kırarım. Çünkü ben yeterince zaman ayıramıyorum. Zaman ayırabilsem çok daha güzel bir uygulama, çok daha güzel e, şey gelişirim diye düşünüyorum. Daha iyi gelişirim diye. Yani ben sadece bir puan kırıyorum. O da kendim zaman ayıramadığım için kendime kırmak istiyorum. Size değil.